Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bafra pidesi yapacağız. Muhteşem bir pide, hemen yapımına geçiyoruz. 3 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya ilave ettikten sonra bu karışımımızı güzelce karıştırıyoruz. Mayamızın iyice çözülmesini sağlıyoruz. Ve üzerine unumuzu döküyoruz. Yaklaşık 7-8 su bardağı kadar un ilave edeceğiz arkadaşlar. Ve 2 tatlı kaşığı tuz ekledik. Tuzumuzu mutlaka unumuzla beraber ekleyelim. Kıvamlı, güzel, özlü bir hamur yoğuruyoruz. Ben hamurumu her zaman tezgahta yoğurmayı tercih ediyorum. Çok daha özlü ve güzel oluyor. Sizlere de bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamurumuzu şimdi güzelce yoğuralım. Şöyle kenarlarından toparlayarak şöyle yoğurmuş olduğumuz kabımıza tekrar koyalım. Üzerini örtelim ve mayalanmasını sağlayalım. Hamurumuz mayalanırken biz iç harcımızı hazırlayalım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağımız var. 5 adet soğan arkadaşlar. Çok çok soğanımızın olması lazım. Hani bol soğanlı bir iç hazırlayacağız bu pide için. Soğanlarımızı da böyle ince doğradık. Toz halinde de olmasınlar soğanlar. Şöyle birazcık ağza gelecek şekilde olsun. Tereyağla beraber soğanlarımız yumuşayana kadar kavuruyoruz. Bu kavurma aşaması önemli arkadaşlar. Şöyle biraz kavurduktan sonra kıymamızı ilave edelim. Yaklaşık 600 gram, 500-600 gram kadar kıyma ilave ettikten sonra kavurmaya başlıyoruz. Yani bol soğan, yani kıymadan daha çok soğan olması gerekiyor. Çok daha lezzetli oluyor. Güzelce kavurduktan sonra üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça, kırmızı pul biber ve karabiber ekliyorum. Tuzunu da ilave edeceğim ve karıştıracağım. Hani çok salçalı bir iç harcı olmayacak. Çünkü çok az bir şekilde gördüğünüz gibi salça ilave ettik. Şimdi onu bir kenara, iç harcımızı soğuttuk. Onu kenara koyuyoruz ve o soğuyacak. Biz hamurlarımızı hazırlamaya başlayacağız. Hamurumuz yeteri kadar kabardı. Kendi dinlenmeye bıraktığımız hamurun 2 katı oldu mu yeterlidir arkadaşlar. Çok çok kabarmasına da gerek yok. Şöyle içerisindeki havasını tekrardan alalım ve yani yaklaşık 19-20 parçaya hamurumuzu bölelim.
Bafra pidesi çok ince ve uzun oluyor. O yüzden böyle bezelerimizi küçük küçük tutacağız. Yani çok hamurlu bir pide değil. Hamurumuzu 4'e böldük. Her parçasını 5 parçaya bölüyoruz arkadaşlar. 4 veya 5 parça. Yani yaklaşık 19-20 tane çıkartabilirsiniz bu hamurdan. Hiç beklemeden uzunca açıyoruz. Bu şekilde uzun yapmamız gerekiyor. Çok da uzun yapmayın çünkü zaten iç harcını koyduktan sonra hamur çok yumuşak ve esnek bir hamur. Şekillendirirken biraz daha da uzama payını düşünün. Biraz daha uzayacak. O yüzden böyle çok çok ince uzun yapmanıza da gerek yok. İç harcımızı bu şekilde yerleştiriyoruz uzunlamasına. Bu arada pişirmesi çok önemli. Yani pidelerde pişirme teknik şeyi çok önemli. Hemen siz bu manzarayı izlerken ben pişirmesini de anlatacağım. Kenarlarını da bu şekilde üstünü tamamen kapatacak şekilde pidemizin kapatıyoruz. Ve fırınımızı şu anda ben 220 dereceye aldım. 220 derecede ısınıyor. Bunlara tepsi mayası vermeyeceğiz pidelerimize. Ve fırın tepsimizin tersine pişireceğiz. Normalde iç kısmında değil arkadaşlar. Fırın tepsimizin tersini çevireceğiz. Fırına o şekilde sokacağız. O yüzden fırınınızın tepsisini fırına koyabilirsiniz. Tepsiniz sıcak olursa pideleriniz çok daha lezzetli ve güzel erken pişer. Bu şekilde kenarlarını kapatıyorum. Üstten. Şöyle elimle de biraz açıyorum onları. Gerçekten çok güzel. Ben de ilk defa yaptım Bafra pidesi. Yani daha önce kanalımda da çok çok sayıda pide tarifim var. Bafra pidesi ilk defa yaptım ve hakikaten bayıldık. Yiyen herkes de hayran kaldı. Hem çok kolay hem çok lezzetli hem oldukça da doyurucu bir tarif. Yapımı da oldukça kolay, zor değil. Gördüğünüz gibi tepsimin arkasını, tepsimi biraz fırında ısıttım. Arkasına şöyle hafiften un serptim ve ters bir şekilde yine tepsimi fırına gönderiyorum. 200 veya 220 derecede pidelerimiz zaten çok kısa sürede pişecekler. Hani çok uzun sürmeyecek. Fırını mutlaka gözümüz fırınımızda olsun.
Yine diğer hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlıyoruz. Uçlarını iyice sıkı kapatalım. Yani elimizle hamurlarımızı çok fazla unlu bırakmayalım bu aşamada. Çok fazla unlu bırakırsak hamurlarımızı yapışmaları konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden de daha böyle unsuz olsunlar. Şimdi gördüğünüz gibi pidelerimizin üzerine isterseniz çıkarır çıkarmaz hemen tereyağı sürün. İsterseniz de fırından çıkarmak üzereyken tereyağı sürün. Ama mutlaka zaten üzerlerine yumurta veya başka bir şey hiç sürmeyeceğiz. Bu şekilde olduğu gibi fırına atıp pişireceğiz. Piştikten sonra mutlaka tereyağı ekleyin. Yani şöyle fırındayken de çıkarmanıza böyle 1-2 dakika kala bolca tereyağı sürerseniz üzerlerini tekrar fırına gönderirseniz pideleriniz daha çıtır olur. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde pişirdim, bitirdim ve pidelerimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi meşhur Bafra pidesini evde yapmak gerçekten çok kolay, çok lezzetli. Yanında bir çorba, bir ayranla beraber muhteşem bir öğün. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüş ve önerilerinizi mutlaka yorum bölümüne yazın. Malzeme listesi videomun alt kısmında olacak. Oradan bakabilirsiniz. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.